AutoCAD içerisinde yay çizimi arc komutu ile yapılmaktadır. Home tab içerisinde Draw başlığı altında arc komutuna girerek yay çizimlerimizi gerçekleştirebiliriz. Yay çizimlerinin birçok varyasyonu bulunmaktadır. Çizimlerimize kolaylık sağlaması için bu varyasyonları kısaca anlatmak istiyorum. Yay çizimin temel mantığı 3 point dediğimiz 3 noktaya tıklamak suretiyle oluşturulan bir yapıdır. Bunun haricinde komutun yan tarafındaki açılır menüye tıklayarak başlangıç, merkez ve bitiş noktaları verebileceğimiz bir yay çizim metodu da bulunmaktadır. Yayımızın başlangıç noktasını verip daha sonra bir merkez noktası belirleyebiliriz. Ve bunun ardından da bitiş noktamızı belirleyerek merkezi ve başlangıç ve bitiş noktası belli olan bir yayı çizmiş oluruz. Yine başlangıç, merkez ve açısı belli olan bir yay da çizmemiz mümkün. Bakın, komut üzerine geldiğimde alttaki örneklerde de gösterdiği üzere öncelikle birinci noktaya, başlangıç noktasına ve daire merkezini seçip üçüncü olarak da kaç derecelik açıda olacağını gösterebildiğimiz bir yay çizmemiz mümkün. Bunun dışında başlangıç noktası ve merkez noktasını verdiğimiz ve uzunluğu belli olan bir yay da çizmemiz mümkün. Yine başlangıç bitiş noktalarını verdiğimiz ve açısı belirli olan bir yay çizmek için Start and Angle Arc sistemini kullanıyoruz. Başlangıç ve bitiş noktası belli olan ve yönünü belirlemek istediğimiz bir yay da çizmemiz mümkün. Bakın, başlangıç ve bitiş noktasını belirliyorum. Daha sonra mouse'umu aşağı ve yukarı hareket ettirerek yayımı, yani göz kararı bir yay çizeceksem eğer, şekilde göstererek oluşturmuş oluyorum. Yine devam edersek başlangıç bitişi ve yarıçapı belli olan bir yay çizebilirim. Yani başlangıç ve bitiş noktaları belirledikten sonra yarıçap değerini girerek yayımı oluşturabilirim. Yine noktasal olarak bir merkezini öncelikle belirtip daha sonra başlangıç ve bitiş noktalarını göstermek suretiyle yay çizimimi tamamlamış olabilirim. Yine bir başka özellik, merkez, başlangıç ve açı değerlerini gireceğim yay oluşturmam da mümkün. Son olarak da yine merkez, başlangıç ve uzunluk değerlerine girerek yayımı oluşturabilirim. Ya da devamlı yay butonuna tıklayarak sürekli olarak noktalara tıklamak suretiyle devamlı yay oluşturmam da mümkün. Bu yay uygulamaları değişik projeler esnasında referans noktalarını bilmediğimiz yerlerde bize çok büyük avantajlar sağlayacaktır. Komutları detaylı inceleyerek projelerinizde uygularsanız daha büyük kolaylıklar sağlayacağınızı düşünüyoruz. AutoCAD içerisindeki kullanımı kolaylaştırıcı ayarların birçoğu AutoCAD'in alt kısmında yer alan butonlarda bulunmaktadır. Bunları sırasıyla incelemek gerekirse Snap modu mouse'umuzun hareket kabiliyetini kısıtlayan ve kolaylaştıran bir komuttur. Ayarları için üzerinde sağ tuş tıklayıp Settings sekmesine tıklamamız yeterli olacaktır. Karşımıza çıkan Drafting Settings bölümünde X boşluğu olarak 10, Y boşluğu olarak yine 10 mm veyahut 10 birim şeklinde değerleri görebiliyoruz. Bu değerleri dilersek kendimize göre değiştirmemiz de mümkün. 25'e 25 yaptığımız zaman bakın alt taraftaki X ve Y boşlukları eşit sekmesi seçili olduğundan üst tarafta X'i ne yazarsanız Y de aynı olacak. Dilersek bunu kaldırıp X ve Y değerleri farklı olacak şekilde değerler girebiliriz. OK'ye tıkladıktan sonra mouse'umu bakın hareket ettirdiğimde ekrandaki kursör sadece 25'er milimetre aralıklarla hareket edebilmektedir. Bu da standart çizimlerde bize bir takım yerlerde faydalı olabilmektedir.
Bunun dışında bir de bu noktaları görebilmemiz için ekranda grid dediğimiz ızgaralar oluşturabiliyoruz. Yine ayarlarına girdikten sonra bakın yan tarafta grid dediğimiz ızgaralar, klavyeden F7 tuşuyla aktif ve deaktif edilebilen bu ızgaralar. Dilersek farklı ölçülerde, dilersek yine Snap'in ölçülerinde ayarlanabilir. OK tuşuna bastıktan sonra aktif etmek için Grid Display butonu üzerine sol tuşla bir kere tıklayarak on hale getiriyorum. Ekranımdaki gridlerin görüntülenebilmesi için bir kere Zoom Enter, E Enter yapmam gerekebilir. Ekranımı Extend yani tam sığdır moduna aldıktan sonra bakın mouse'um bu noktalar üzerinde hareket etmektedir. Ekranımda bu noktaları görmeme rağmen hiçbir suretle çıktı alırken bunlar ekranda veya kağıt üzerinde görünmemektedir. Tabi talep etmemiz durumunda bunları da yazdırmamız mümkün olabilir. Snap ve Grid ayarlarını devre dışı bırakmak için üzerlerine birer kere tıklayarak deaktif duruma getirebilirim. Snap özellikleri içerisinde bir başka ayar ise izometrik snap dediğimiz bölüm. Burada açılı çizgiler çizebilmemiz için, yani izometrik resimler çizebilmemiz için AutoCAD bize bu özelliğini kullanmamıza imkan vermektedir. Klavyeden CTRL E tuşlarına bastığımızda bakın kursörümdeki yön değişti. Üst düzlem, yan yüzey düzlem ve ön yüzey düzlemi bu şekilde kullanabilirim. Yani kolaylıkla perspektif çizgiler çizerek perspektif modeller oluşturmam mümkün hale gelir. Tekrar eski haline getirebilmek için Settings modülünden Rectangular Snap'e geri gelmem yeterli.